Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli öğrencilerimiz, 10. Ders metin kısmını okumuştuk. Gramer kısmında kalmıştık. Gramerimiz temyiz. Bu temyiz konusunu geçen sene siz 3. Nahiv 3. kitabın 18. ünitesinde görmüştünüz. Ben bunun videosunu hazırlayarak YouTube'da paylaştım. Oradan mutlaka geçen seneki bilgilerinizi tazelemelisiniz. Biz şu anda o bilgilerin üzerine ekledik varsayıyoruz ve cümlelerimizi okuyalım. A'taytuhu zekatel fıtrı, ben ona zekatul fıtrı verdim. Sa'an, sa'a olarak verdik. Bu bir ölçü birimi. Bu ölçü birimi olarak verdim. Ölçü birimini zekatul fıtır olarak verdim. Şimdi burada kapalı bir şey kaldığı için bunu burran kelimesi açıklıyor. O sağ ölçü birimi ama o ölçüde ne var? Buğday var. İştera el muzari'u, çiftçi satın aldı. Feddanen, işte şu kadar kare toprak için verilen isim bu. Satın aldı. Buna biz dönüm diyelim şimdilik ama dönüm değil tabi. Dönüm satın aldı. O zaman kapalı olan ne? Ardan, toprak. İşte bu bizim temyizimiz oluyor. Kapalılığı giderme amacıyla. Neredeki kapalılığı gideriyor? Mümeyyez dediğimiz kelime. İşte burada feddânen mümeyyezdir arkadaşlar. Burada da sa'an mümeyyezdir. Hemen ya'mel miskale zerretin, kim miskale zerre iş yaparsa, zerre miskalında ağırlığında ağırlığı yaparsa gibi oldu. Yani bu mef'ulün bih burada şu anda. Ama kapalı kalıyor. Bu mümeyyezdir. Temyizimiz ne? Hayran kelimesi. Yani bu ağırlıkta bir hayır yaparsa. Yarahu, onu görecektir. İnni ra'eytu ahada aşara, ben 11 tane gördüm diyor. Burada bitiyor. Kapalı kaldığı için de kevkeben geldi. Yıldız gördüm. Feclidûm semenîne, onları belki sopalayın diyebiliriz. Semenin 80, celdeten 80 sopa ile sopalayın. Arkadaşlar hatırlayacağınız üzere geçen sene de söyledik. Bunlar müfret temyiz oluyor. Müfret oluyor çünkü cümle değiller. Peki cümle olanlar ne? Cümle olanlar aşağıda. Kefe billahi şehiden. Şimdi kefe billahi bir cümledir.
Kefe billahi bir cümledir. Allah yeter. Ama cümlede bir kapalılık var. Şehiden. Allah şahitlik açısından yeter. Şahit olarak yeter. Nerede? Beyni ve beynekum konumuz dışı tabi. İkimizin aramızda Allah şahit olarak yeter. İnni ekseru minke, ben senden daha fazlayım. Cümle bitti. Ama ben daha fazlayım da ne açıdan? Malen, mal açısından işte bu kapalılığı giderdi. Ama neredeki kapalılık? Cümlenin tamamındaki kapalılık arkadaşlar. Buradaki gibi kelimedeki kapalılık değil. O yüzden buna cümle, yani bu kısma cümle temyiz deniyor. Mutlaka geçen senekinin üzerine koyun, yoksa bu dediklerimi anlayamayabilirsiniz. Ve e'azzu nefera, ve nefer açısından da daha güçlüyüm. Yani şahıs, fertler açısından. Kuli ve şrebi ve karri aynen, zor bir örnek vermiş. Karri dedikten sonra cümle bitiyor. Aydın olsun gibi bir oluyor. Gözün kelimesi açıklığa kavuşturuyor. Gözün aydın olsun. Bir de mecaz iç içe girmiş. Çok gramer öğrenmek için uygun bir örnek değil. وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللّٰهِ, kim daha doğru söyler Allah'tan? Hadisen, konuşma açısından, söz açısından. Keburat. Bakın keburat tek başına bir cümledir. Fiiller çünkü cümledir. Kelimeten, kelime açısından keburat. Oldu mu? Büyüdü ama yok, çok büyük oldu ama ne açıdan? Kelime açısından. Burası da o kelimenin sıfatıdır. Bizim konunun zıttı. Tahrucu min efvahim, ağızlarından çıkan kelime açısından demek oluyor. <clears throat> Burada şerh kısmına siz bakarsınız. Ben şu an anlatmaya çalıştım. Ama kaide kısmını birlikte bir göz atalım. Temyiz ismun nikretun diyor. Mansubundur diyor. Nikre ve mansup bir kelimedir. Yüzkeru zikredilir niçin? Li beyani mübhemin. Yani mübhem bir şeyi açığa kavuşturmak için zikredilir. Bu nerede olur bu mübhem şeyler? Min zatin, yani müfredin. Zatin kelimesini kullandı. Müfred kelimesini kullandı ve buna bir de melfuz kelimesini kullanır. Üçü aynı şeydir arkadaşlar. Bu üçü aynı kapıya çıkar. Buradaki müfret biliyorsunuz çoğulun zıttı olan müfret değil, cümlenin zıttı olan müfrettir. Dolayısıyla müfredi açığa kavuşturmak için zikrettiğine göre başka ne? Başka cümleyi açığa kavuşturmak için. Buna cümle dedikleri gibi başka ne diyorlar? Nispetün diyorlar. Başka ne diyorlar? Melhuzun diyorlar. Bunların üçü de birbirine benziyor. Aynı kapıya çıkıyor. Ve yusemme temyizu zatil Temyizü zat melfuz diye isimlendirilir. Artık ben dediğimi tekrar buradan görmüş oldunuz. <coughs> Ve temyizün nisbe melhuz diye adlandırılır. Melfuz huve temyizül keyli. Melfuzumuz bizim keyl, yani bir nasıl bir kelime aklıma gelmedi. Şöyle kuvatürü ya da böyle iç hacimler, hacim. Hacim hesaplamak için, hacim için kullanılır. Vezn kilo için, mesaha yüz ölçüm için, adette sayı için kullanılır. Ve la yekunu temyizu cümleten. Temyiz cümle olamaz. Kelime oluyor arkadaşlar. Sadece bir kelime. Ve la şibhi cümle de olamaz. Bel ismen sarihan, açık bir isim olur. Alıştırmalarda tedribul evvel birinci alıştırmaya geldik. Bizden ne istediğine bakalım. Da hattan tahta temyizi zat. Yani müfret temyizin altına bir çizgi koyacağız. Ve hatteyn tahta temyizin nisbe. Nisbe yani cümle temyizine de iki hat koyacağız. Hemen denemeye başlayalım. وَلَوْ جِئْنَا بِمِثْلِهِ, eğer getirsek bile bir o kadarını medede. Bu cümle temyiz. Cümle temyize iki çizgi koyacaktık. Hemen iki çizgiyi koyuverelim. İnne hâze ahi, bu benim kardeşim. Lehu tis'un ve tis'une na'ceten, onun 99 koyunu var. Bakın bu müfrettir. Niye? Sayıdan sonra geldi. Ve işte'ale ra'su, başı ateş aldı yanıyor. Şeyben, yaşlılık açısından. Hani yaşlanınca insanın başı bembeyaz olduğu için ateş alıp yanmaya benzetmiş parlaklık açısından. Çift çizgi attık çünkü cümle temyizdir. Yani cümleyi açıklayan temyiz, böyle diyelim. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا اِلَى قَوْمِهِ, Nuh'u kavmine gönderdik. فَلَبِثَ ف۪يهِمْ أَلْفَ سَنَةٍ, onların arasında fihim lebise kaldı elfe bin yıl. İlla hamsine amen, 50 yıl hariç. İşte ikisi de birisi elf kelimesini, birisi de hamsin kelimesini açıklama üzere geldiği için müfrettirler arkadaşlar. Tek çizgi attık. وَفَجَّرْنَا الْأَرْضَ, yeri parça parça yaptık. Uyunen, gözler olarak bu cümleyi şey yaptı, temyiz yaptı. O yüzden de çift çizgi atıyoruz.
وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللّٰهِ Kim Allah'tan daha dürüsttür? Kîlen söz olarak bu da cümleyi açıkladı. Biliyorsunuz ismi tafdille gelen cümlelerde cümle olarak açıklamış oluyor. İnne lezine keferu inkar edenler ve matu ve hum küffarun küffar oldukları halde ölenler felen yukbele kabul edilmez min ahadihim onlardan hiçbirinden mil'ul ardı yer dolusu zeheben altın kabul edilmez. Bu ard kelimesini arkadaşlar mil'ul ardı zeheben ard kelimesi bu mil'ul ard kelimesini açıklamak için zeheb kelimesi bunu açıklamak için kullanıldı. Yani müfret arkadaşlar. Müfret olunca tek çizgi atıyorduk. Ve vaadne Musa selasine leyleten selasine'den sonra geldiği için zaten müfret. Musa'ya 30 gün söz verdik, vaat ettik. Letecidenne eşedden nâsi adâveten. Eşedden nâsi'den sonra geldiği için cümleyi izah etti. O yüzden çift çizgi atıyoruz. Eşedden nâsi adâveten. Onları insanların adavet açısından en şiddetlisi olarak görürsün. Kime? Lillezine âmenul yahud. O kimselere ki iman ettiler. El Yahude vellezine eşrekû. El Yahude vellezine eşrekû. Ayetin siyak sibakına da bakmak gerekiyormuş. Az baktık. Letecidenne bulursun eşedden nâsi el Yahude'ye atlıyormuş direkt. Yahudileri bulursun. İnsanların en şiddetlisi olarak bulursun şeklinde düşünebiliriz. Burada evet, adaveten cümleyi açıkladı zaten söyledik. 10. İn terani ene ekalle minke eğer sen beni senden daha az mal sahibi olarak görüyorsan minke malen cümleyi açıkladığı için çift çizgi atacağız. Ve velede ona atıf yapmış. Bu da temyiz arkadaşlar. İn testagfir lehum seb'ine marraten bu seb'ineyi açıkladığı için müfret oluyor. Onlar için 70 defa bile istiğfar etsen felen yağfirallahu lehum Allah onları mağfiret etmeyecektir. İstehrice temyize fîmâ yeli. Aşağıdaki temyizleri çıkar ve beyyin nev'ahu ve türünü belirle. Hemen temyizi çıkaralım. Ulaike şerrun mekânen ve adallu an sevâis sebil. Onlar mekan açısından en şerliler ve en kötü yolda ve adallu an sevâis sebil.
Ve adallu an sevâis sebil, doğru yoldan da sapmış, daha fazla sapmış olanlardır. Buradaki mekanen kelimesi ulaike şerrun müpteda haberden oluşan cümleyi açıklamak için geldiği için <clears throat> temyizdir. Türü de cümle temyizdir. Hatta ize belaga eşuddehu, ta ulaşınca idrak yaşına ve belaga erba'ine seneten ve 40 yaşına varınca. Şimdi belaga eşuddehu mef'ulün bih. Orayla işimiz yok. Erba'ine de mef'ulün bih. İşte seneten burada temyiz oldu ve müfrettir arkadaşlar. Zelke hayrun ve ahsenu. Bu daha hayırlı ve daha iyidir. Tevilen cümle temyizdir arkadaşlar. Tevil açısından. فَسَيَعْلَمُونَ مَنْ أَضْعَفُ نَاصِرًا. Bilecekler kim daha zayıftır. Nasiran burada temyiz geldi. Yardımcı bakımından cümleyi açıklamış oldu. İsmi tafdil varsa hemen zaten cümle diye yapıştırın. Ve akallu adede, adede de temyizdir. Bu da cümleyi açıklıyor. Ekallu'yu açıkladığı için. <clears throat> فَسَيَعْلَمُونَ مَنْ هُوَ شَرٌّ. فَسَيَعْلَمُونَ bilecekler men huve şerrun mekânen. Kim daha şerlidir? Mekânen şu yukarıdaki cümlemize benzedi. Şu cümlemize. Mekan açısından yine o da bu da cümleye açıklayan temyiz oldu arkadaşlar. Ve ad'afu cünde ve ordu askerler olarak da daha zayıftır. Cünde de burada yine cümleyi açıklayan temyizdir. Felabite fihim aralarında kaldı elfe senetin 1000 yıl. Senetin burada temyizdir ve müfret temyizdir. İlla hamsine amen, bu da amen de temyizdir. Müfret temyizdir. Yani melfuzdur. <clears throat> Kul eyyü şeyin ekberu şehade, de ki hangi şey daha büyüktür? Şehadeten, şahitlik açısından temyizmiş ve müfret. Yok, cümle, özür dilerim. Melhuz yani. Kânu eşedde minkum, sizden daha kuvveten, kuvvet açısından sizden daha şiddetliydiler. Kuvveten cümleyi açıklayan temyizdir. Ve eksera emvalen, emvalen de burada ve evladen ikisi de cümleyi açıklayan temyizdir. Ekserayı açıkladığı için. Eksera ismi tafdiller biliyorsunuz cümle temyiz için kullanılırdı. La tedrûne eyyuhum akrab. Bilemezsiniz hangisi daha yakındır lekum size. Nef'an temyiz arkadaşlar ve cümleyi açıklayan temyizdir.